Osmaniye'de hasta taşıyan ambulansla hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada 4 kişi yaralandı. Kaza Musa Şahin Bulvarı üzerinde meydana geldi. Ambulansla ticari araç kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle ambulans yan yatarken ambulansın içindeki hastayla 3 sağlık personeli yaralandı. Diğer sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye müdürlüğüne bağlı kurtarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince kaza yerine ilk müdahaleleri yapılan yaralılar hazır bekletilen ambulanslarla Osmaniye Devlet Hastanesi başta olmak üzere kentteki özel hastanelere kaldırıldı. Hastanelerde tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan yan yatan ambulans Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı motosikletli polis timleriyle Trafik Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin desteğiyle kaldırıldı. Kaza nedeniyle bulvarda trafik akışı kontrollü olarak sağlanırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.